Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı bizim için detaylı olarak öyle gelmiş ki yer üzerinde Hazret Adem'den bugüne kadar, kıyamete kadar ne kadar insan var ise, ne kadar yüce insan gelmiş geçmiş yende gelecek, hiç kimsenin hayatı Resulullah gibi bütün detaylarıyla nakil yapılmamıştır. O yapılmaz da bundan sonra. İmkanı yoktur. Bakın bütün peygamberlerin hayatı bizim için elimizde yoktur. Resulullah ne haber vermişse gaybten o peygamberlerle ilgili elimizde var. Gerisi hikayedir. Hepsi nakildir, yanlıştır. Kur'an'da, sünnette ne geçiyorsa oradan biliyoruz. Tarihte hiç kimsenin hayatı bütün detayıyla, bütün detayıyla he, en sağlam şekilde nakil olmamış sadece Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur. Bu Resulullah'a has bir şeydir. Bu eşrafil mahlukat olduğu için Allah o kadar seviyor. Resulullah'ın tarihini, ismini, sıfatını bütün nasıl öksürmüş bile bize nakil gelmiştir. Nasıl yatıyor, nasıl kalkıyor, nasıl giriyor, nasıl çıkıyor. yirmi üç sene öyle bir nakil olmuş ki yer üzerinde hiç kimsenin anlamış ve olmaz da. Bakın bugün de dünyada ne kadar büyük liderler var. İster on sene önce, beş sene önce, yüz sene önce ona bazen devletleri o kadar önem veriyor. Halkı ona, ona bile tapıyor. Ama şu anda elimizde hayatıyla ilgili tam detaylı bir şey yoktur. Hatta çetrefillidir. Bütün liderlerin hayatı çetrefillidir. Her şey bir şey anlatıyor. Bir kaza oluyor. Sokakın başında on tane haber geliyor. Biri diyor öyle oldu, biri diyor öyle oldu. Bir, hiç yani sağlam bir haber gelmiyor. Bir kilometre senden uzakta on dakika senden önce olmuş haberi sağlam alamıyorsun. Onun için bu Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bir özelliğidir. Bu özellik çok önemlidir. Bizim ümmetin Resulüne hastır aleyhissalatü vesselam.